Gezmeyi seven adamlar herkese merhaba. Şu an İzmir Havalimanı'ndayım. Videonun başında gördüğünüz görüntüler Antalya'dan İzmir'e olan uçuşum. Bakalım Antalya'da bir gün bile kalmadım neredeyse. Direkt İzmir'e geldim. İzmir'de de 2 gün kalacağım. Ardından Edirne'ye dönüş yapacağız. Hadi bakalım bizi neler bekliyor. Kanka şey.
Gezmeyi seven adamdan herkese merhaba.
<laughs> Burası sessiz olacak ya.
Çevir.
Evet, şu an kordondayız.
Gezmeyi seven adamdan herkese merhaba.
<laughs> Yanımda Talha var. <laughs> Öyle bir dedik. Ne dedik biz?
Bugün Kordon'dayız.
Çıkalım dedik. Evet.
Kısa bir İzmir turumuz var.
Ne var?
Dikkat et, kısmı İzmir turumuz.
İzmir turu. Bana nereleri gezdireceksin?
Biraz önce Narlı Bahçe miydi?
<laughs> İncir altındaydık.
İncir altındaydık.
Güzel.
<laughs> Narlı Dere diyesim var.
Oğlum şu deniz kenarına yaklaşalım da çok güzel görüntü var. Onu da alayım ben ya.
Evet, onda. Çok güzel. Hava acayip güzel.
Evet ya, fotoğraf makinesi niye almadık biz?
Oğlum bana bak.
Sen bana öyle sormadın onu. Şöyle çevireyim. Evet, çok güzel.
Şuradan beğenebilirsiniz.
Oğlum daha çok var onlara.
Oğlum şimdiden olsun. Onlar önemli, beğenmek önemli.
Şu beğeni de şu altta oluyor.
Beğeni şurada. Dur, beğeni burada.
Yok, beğeni aynen orada.
Abone ol burada.
O da orada bir. Doğru galiba, emin değilim.
Öyle öyle.
<laughs>
Öyle öyle. Beğeni burada, abone ol burada.
Tamam, ne güzel. Burada insanlar var böyle. Normal yani insanlar var. Ne güzel. Sanırsın Edirne Keşan. <laughs> <laughs> Açarım var ya. Ama evet, şu an bak hep İzmir'deyiz. Herkes yeşilliğe basıyor ya. Nerede çimen insan var orada. Hep çiğdem atmışlar yere hep.
Çiğdem kabuğu.
Çiğdem kabuğu. Özür dilerim. Özür dilerim Talha'cığım. Of, biz de çimene bastık.
Köşede de gevrek satıyorlar.
Nerede? Nerede? <laughs>
Köşede gevrekçi.
İşte. Vallahi ben de görmüyorum ha.
Boyoz da var. Ya dalga geçiyorum.
Ay.
Domat.
Domat. Domat antikte domat merak etme. Balcan var orada mesela. <laughs> Oh.
İtalyan. Gezmeyi seven adamdan herkese hayırlı günler.
Evet. <laughs> Oğlum, tek video olacak tek.
Hayırlı. Hayırlı cumalar. Tamam canım. Her yere koy. Arada sıkıştır. Oğlum bak. Bu sefer değişik bir konsept yapsana.
Birazcık sesi yükselt.
Duymuyor musun?
Bilmiyorum.
Bu sefer de <laughs> bu sefer değişik bir konsept yap.
<laughs> Ha.
Girişte 5 kere ben söyleyeyim bunu. Herkese gezmeyi seven adamdan herkese hayırlı cumalar.
Hadi söyle. Ha.
Mesela.
Tamam hadi.
10 kere söyleyeyim bunu.
Tamam, istediğin kadar söyle, ne diyeyim.
Hayır, cümlenin başına araba yok. Cümlenin başına hep böyle şey yap. Videonun başına.
Ha. Evet, şu an İzmir neredeydik biz?
Sesim çıkmayacak, ben ona yanıyorum. Hangi?
Bunu demiyorum.
Evet, kordondayız.
<laughs> Hala kordondayız.
Evet, hala nasıl denip okunduğunu bilmiyorum da o yüzden.
Oka.
Oka.
Oka. A4'te oturduk. A4'te oturursanız ve gezmeyi seven adamdan geldik derseniz %5 indiriminiz var. Ama A4 çok zor.
Tamam, çok zor, çok düşeş, bedava.
Yani.
Bedava ne ya? Çok beleşe bulduk.
Evet, direkt böyle cam kenarı olduğu için hani kendi forsumu kullandım kendi kendime. O derece. Yani. Bakalım ne yapacağız biz burada Talha?
Nargile içeceğiz, bol bol muhabbet edeceğiz.
Tamam.
Dedikodu yapacağız, gıybet yapacağız.
Tamam. Dedikodu önemli.
Kız
Ne? Karı kız keseceğiz. <laughs> Allah Allah.
oldu. Ben söylemeyeceğim sebebi ben söyleyemiyorum böyle şeyleri, sevgilim yanımda.
Yok yok, şaka. <laughs>
O yüzden.
Ya. Başı bağlı yavrumun.
Gerçi normal zamanda da söylemiyorum.
Evet, çok şey naif. Yalnız çok güzel çıkıyoruz. Işık mışık çok iyi ya.
Evet, ben kendimi de beğendim. Saçlarımı da 5 gün önce yapmıştım.
Benim bu tarafım domates, bu tarafım normal.
Gerçek.
Bak.
Böyle sevgilimle de bir yani istemiyorum.
<laughs> Hayır geldi. <laughs>
Ha?
Sen nazik arada beş.
Çok öncelerde bak, öncelerde yürürken yanımda olan.
Oo. Yeah. <laughs> Tamam hadi şimdi yine kapatıyorum.
Yok kapatma ya, iyiydik böyle konuşalım. Oo, yolda anasını altırız, kapattım.
Tamam.
Başladı mı?
Başladı.
Gezmeyi Seven Adam'dan herkese merhaba. Şimdi yolculuğumuz Karaburun'a soldan.
Evet. Evet, bugün ikinci gün İzmir'deki.
İzmir'deki ikinci gün. Şu an Göztepe'deyiz. Karaburun'a Efes Dalış Merkezi'ne maceramız olacak.
Evet, hadi bakalım.
Kapat.
Gözle bakayım.
Araba neredeydi?
Şurada ileride. Of, of, turist gibiyim ya.
Şu cebimden anahtarı al ama benim bırakma şansım.
Zaten turistim de. Dur 2 dakika kamerayı kapatayım. Evet, tekrardan merhaba.
Gezmeyi seven adamın herkese iyi günler.
<laughs> Hala Karaburun'a gidiyoruz. Talha'cığımla beraber kahvelerimizi aldık. Çünkü biz bunu içmeden yola çıkamıyoruz.
Kesinlikle. Bir Americano'mu içmem lazım.
Kesinlikle. Tabii, yoksa ayılamıyor.
Kesinlikle. Öyle bir sorunum var.
<laughs>
Americanosuz asla.
Asla. O zaman
Şu an Urla Kavşağı'nın oradaki Starbucks'tayız. Starbucks.
yerinde söylemiş oldu. Çok centilmen bir erkek. Kapat bakayım. Telifi yiyeceğim senin yüzünden.
Barış Manço bir şey olmaz.
O da telifi yediriyor her türlü.
Olsun.
<laughs>
Yediriyorsa Barış abimiz yedirsin.
O da doğru. Evet, biz tekrardan yola devam ediyoruz. Ara ara.
Hala giderken reklam yapıyorum ben.
Evet, hala.
Evet, yola başladık.
<laughs> Kamera düşüyordu.
Allah var ya, gözüm kapandı zaten.
Aynen. Hadi biz yola devam ediyoruz. Ara ara video çekeceğim yine.
Şuradan beğenebilirsiniz.
Tamam, beğenin.
Hala.
Evet.
Gezmeyi seven adamdan herkese merhaba.
<laughs> Evet, şu an Efes Dalış Merkezi'nin botunun olduğu yere geldik. Botumuz burada. Şu bot. Evet Talha'cığım, neler söylemek istiyorsun?
Çok güzel bot.
<laughs> Çok güzel ya.
Karaburun'dayız, limandayız.
Aa,
Mekana gitmeden önce bir bota bakalım dedik. Çok dalga var bugün.
aynen.
Acayip esiyor.
Birazcık daha yüksek sesle konuşabiliriz bence.
Çok dalga var, çok esiyor. O yüzden herhalde bugün dalışlar olmayacak.
<laughs>
Ama biz yine de gelelim botu bir ziyaret edelim dedik.
Aynen.
Bakalım yerinde duruyor mu? Mülteciler kaçırmış mı?
Oluyor mu lan o?
Operasyon oldu birkaç kere.
Hadi ya.
Ha.
Aa.
Kaç kere Yunan'a gitmek isterken aldılar.
An çekiyor.
Gezmeyi seven adamdan herkese merhaba. Şu an Karaburun çarşıdayız. Merkezdeyiz. Ufak bir yer. Olsun.
Aynen, ufak ve güzel bir yer.
Karaburun zaten ufak bir yer. Etrafı dağlarla çevrili, koyları olan, sıra dağlar, denize dik uzanan sıra dağlar olan. Ege'de mi öyleydi?
Dik uzanır Ege'de.
Oğlum bir gün Edirne'deyken şey yapalım mı lan? Periskop açalım mı?
Ben periskop bir ara açıyordum yani.
Ben de var da maç izliyorum. O amaçla kullanıyorum. Periskop kullanalım bir ara.
Senin sesin kısılıyor ya kamera açılınca. Böyle bir daha içten konuşmaya mı çalışıyorsun?
Ya böyle cool'lamaya çalışıyorum kendimi de.
<laughs>
Sesim çıkmıyor sonra.
Vallahi fark ettim onu.
İzlediğimizde şimdi ben sadece ağzım oynayacak. Dublaj yapacağım.
Tekrardan konuşacaksın orada.
Evet, dublaj yapacağım. Daha güzel şeyler söyleyeceğim sana. Çalışarak şiirler okuyacağım.
Aa, diyorsun.
Tabii canım.
De senin burada şiir okumadığın çok belli. Benim de sesim çok net gidiyor.
Böyle demezsen okurum işte.
<laughs> Dedik artık. Evet, Karaburun'dayız. Kaç kilometre İzmir'den?
Ya değişiyor 90-100 arası. Her seferinde değişmiyor da ben bilmiyorum işte.
90. Çok güzel. <laughs>
100 kilometre falan ortalama.
Yani zaten yolları çektik ara ara. Daha doğrusu ben çektim. Niye sana şey yapıyorum ki? Güzel ya buralar.
Burası Nergis Kafe. Alp abimizin mekanı.
Cidden senin sesin kısılıyor.
Alp abimizin mekanı.
<laughs>
Nergis Kafe burası. <laughs>
Neyse şimdi yine kapatalım.
Yemekler.
Evet, tekrardan merhaba.
Gezmeyi seven adamdan herkese merhaba.
<laughs> Şu an Karaburun'dan çık.
Şu an Karaburun'daki maceramızın sonuna geldik ve İzmir'e doğru yol alıyoruz.
Evet, İzmir'e geri dönüyoruz.
Şu anda Mordoğan'dayız. Kısa bir ara verdik. <laughs> Sebebini söylemeyelim.
Yok yok.
Artı 18. Yok lan da.
Yok tövbe tövbe. <laughs> Allah söylesin.
Yani tuvalete girdik yani.
Tuvalete girdik, yok ne ortam.
Burayı siliyoruz yalnız, o kısım bipli olacak. Kanka bu kısım bipli ama.
<laughs>
Kariyerim bitti.
Of of. Neyse, Karaburun'u az buçuk videoya da aldım zaten.
Aynen, fotoğraflar, şeyler.
Aynen.
Bu sefer bir ilk yapacağız. Videonun içine fotoğrafları da koyacağız. Birkaç tane güzel fotoğraf çekindim ya, onları da ekleriz.
Yapmayacaktım ama <laughs> yapacak bir.
Artık yapıyoruz, söz verdik.
<laughs> Bana hep uğraş.
Cem Yılmaz gibi kartondan süt yapacağız.
<laughs>
<laughs> Artık yapacağız yani. Yapacak bir şey yok.
Şimdi akşam ne yapacağız Allah?
Espriyi bilenler ağladı.
Sen beni niye...
Akşam benim mekanıma gideceğiz, Ottoman'a.
Tamam. O zaman orada kamerayı tekrar açarız.
Ottoman Nargile Atölyesi'ne.
Kapatıyorum kamerayı.
Mekan bizim, dükkan kiralık.
Kapatıyorum kamerayı.
Kapatma, ne güzel konuşuyorduk, gaza geldik.
Kolum ağrıdı.
Tamam hadi kapat.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere. Gezmeyi seven adamdan herkese iyi seyirler. Şimdiden şuradan
Evet.
açtın mı?
Açtım.
Gezmeyi seven adamın herkese iyi akşamlar.
Yeter oğlum yeter. Vallahi yeter.
Bunların hepsini istiyorum videoda.
Tamam. Hepsi olacak.
Bak şimdi videoyu bak, arabayı çıkar, çarpacağım.
Ya dur 2 dakika dur. Sözümü bitireyim de videoyu kapatalım.
Heh.
Evet. 2 günlük İzmir maceramın da burada sonuna geldik. Yarın Talha ile beraber yola çıkacağız. Yeni bir video olacak.
Yol videosu.
Aynen. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın.
Şuradan abone olun. Yo, buradan beğenin.
Tamam.
Şuradan abone olun.
Tamam.
Bir de şuradan mı abone oluyorduk?
<laughs> Kendinize iyi bakın.